Merhabalar arkadaşlar, Almanca gramer derslerimize hoş geldiniz. Kaldığımız yerden arkadaşlar denn bağlacıyla gramer derslerimize devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar birkaç bilgi verdikten sonra denn bağlacını weil bağlacıyla karşılaştıracağız. Ardından denn bağlacını arkadaşlar 30 örnek ile detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. İlk bilgi olarak denn sebep sonuç ilişkisini ifade eden bir bağlaçtır ve çünkü anlamına gelir. Zira şeklinde de gelebilir. Kullanıldığı cümlelerde neden veya gerekçe bildirir. Ancak weil bağlacından biraz daha farklı bir kullanıma sahiptir. Denn arkadaşlar normal cümle yapısıyla kullanılır. Yani denn bağlacından sonra gelen cümlede özne ve fiil yerleri değişmez. Yani gramer açısından biraz daha weil'e göre arkadaşlar kolay. Ana cümle denn virgülden sonra denn bağlacını kullanıyoruz. Daha sonra öznemiz, daha sonra fiil. Yani arkadaşlar den'den sonra normal cümlemizi kuruyoruz. Yani fiilimiz cümlenin sonuna gitmiyor. Örnek olarak arkadaşlar Er bleibt zu Hause, denn er ist krank. Gördüğünüz gibi arkadaşlar virgülden sonra yan cümlemde denn bağlacı kullandım. Ardından er öznem. Buraya özne yazalım. Ve sein olmak fiili er'e göre çekimi ist oluyor. Yani normal cümlemi kuruyorum arkadaşlar. Fiil sona gitmiyor. Ama weil bağlacı kullandığım zaman arkadaşlar er bleibt zu Hause, weil er krank ist. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar sein olmak fiili cümlemizin sonunda yer aldı. Ve er öznesine göre çekimi ist oluyor. Cümlemizin sonunda yer aldı arkadaşlar. Yani ikisi arasındaki farkı gramer açısından bu şekilde görebiliriz. Anlam açısından daha çok denn daha çok resmi ve yazılı metinlerde tercih edilir. Mantık veya neden belirten durumlarda daha çok kullanılır. Genellikle konuşmada daha az duyulur. Weil bağlacı ise arkadaşlar hem resmi hem de günlük konuşmada yaygın olarak kullanılır. Daha çok kişisel nedenler ya da kişisel görüş belirtmek için kullanılır. Bunu da anlam olarak, neden olarak sayabiliriz. Vurgu daha çok bir bilgi verme üzerinedir denn bağlacında. Denn ise daha edebi ve resmi bir hava katmak için tercih edilebilir. Weil arkadaşlar nedeni açıklarken daha güçlü bir vurgu yapılır. Vurguya dikkat edelim. Ve genellikle gerekçeyi daha fazla öne çıkarır. Günlük konuşmada weil cümle yapısı değişikliğine rağmen yaygın bir seçimdir. Burada arkadaşlar vurgu farkına bakalım. Wir gehen früh ins Bett, denn wir sind müde. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi denn bağlacından sonra öznemiz geldi. Ardından sein olmak fiili wir öznesine göre çekimi sind oluyor. Yani normal cümlemi kuruyorum. Erken yatıyoruz çünkü yorgunuz. Sadece bir bilgi verilmiş. Weil ile de arkadaşlar wir gehen früh ins Bett, weil wir müde sind. Burada gördüğünüz gibi fiilimiz cümlenin sonunda. Erken yatıyoruz çünkü yorgunuz. Aynı anlama geliyor ama yorgunluğa daha güçlü bir vurgu var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, örnek cümlelerimiz. İlk örnek cümlemiz Ich bleibe zu Hause, denn es regnet. Evde kalıyorum çünkü yağmur yağıyor. Bleiben kalmak. Es regnet yağmur yağmak anlamına geliyor arkadaşlar. Normal cümlemizi kurduk. Ich bleibe zu Hause. Evde kalıyorum. Virgülden sonra denn bağlacını kullandık. Çünkü burada da neden açıklanıyor? Es regnet. Burada cümlemizi normal kurduk. Yani başka bir şeyler de gelseydi arkadaşlar es regnet şeklinde olacaktı. Birazdan örneklerde göreceğiz. Wir gehen schlafen, denn wir sind müde. Biz uyumaya gidiyoruz çünkü yorgunuz. Gehen gitmek, schlafen uyumak, sein olmak, müde yorgun anlamına geliyor. Wir gehen schlafen, biz uyumaya gidiyoruz. Virgülden sonra denn bağlacı kullanılmış. Çünkü wir sind arkadaşlar normal cümlemizi kuruyoruz. Öznemiz wir, fiilimiz burada sind, sein olmak fiili, wir'e göre çekimi sind oluyor. Er isst nichts, denn er hat keinen Hunger. O hiçbir şey yemiyor çünkü aç değil. Essen yemek yemek, Hunger haben aç olmak, acıkmak, der Hunger açlık anlamına geliyor. Er isst nichts. Burada arkadaşlar sein olmak fiiliyle karıştırmayalım. Buradaki isst essen fiilinden geliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki tane s var. Okurken de ona göre telaffuz edersiniz. Virgülden sonra denn bağlacını kullandık. Er özlem geldi. Haben sahip olmak fiilinin er'e göre çekimi arkadaşlar. Fiilimiz yazalım. Hat oluyor. Burada kein değil de keinen olmasının nedeni arkadaşlar, haben'da akkusativ kullandığımız için haben akkusativ yazalım. Hunger kelimesinin artikeline bakıyorum. Der. Der artikeli de arkadaşlar akkusatifte değişen tek artikel den oluyor. Bundan dolayı da keinen şeklinde yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Ich habe geweint, denn ich war traurig. Ağladım çünkü üzgündüm. Weinen ağlamak, sein olmak anlamına geliyor. Ich habe geweint, ağladım. Denn, virgülü unutmayalım. Ardından denn bağlacımız çünkü ich, ben özlem. Sein olmak fiili de burada ich öznesine göre geçmiş zamanda çekimlenmiş. War oluyor arkadaşlar. Çünkü üzgündüm fiilimiz. Ich fahre nicht mit dem Fahrrad, denn es ist zu kalt. Bisiklete binmiyorum, yani bisikleti sürmüyorum. Çünkü hava çok soğuk. Fahren sürmek, taşıtta gitmek. Das Fahrrad bisiklet. Kalt soğuk, sein olmak anlamına geliyor. Burada arkadaşlar gramer olarak inceleyebileceğimiz ilk cümlemize bakarsak Ich fahre nicht mit dem Fahrrad. Burada mit propozisyonunun kullanıldığını görüyoruz. İle anlamı katıyor. Her zaman arkadaşlar dativ kullanıyoruz. Bundan dolayı Fahrrad kelimesinin artikeline bakıyorum. Das. Das artikeli de dativ durumda dem'e dönüştüğü için arkadaşlar mit dem şeklinde yazıyorum. Dikkat edelim. Denn virgülden sonra denn çünkü es özlem geldi.
Sein olmak fiili de özneme göre çekimi ist oluyor arkadaşlar. Yani denn bağlacı biraz diğer bağlaçlara göre kolay. Normal cümlemizi kuruyoruz arkadaşlar. Altıncı örneğimiz Peter kommt nicht, denn er hat keine Zeit. Peter gelmiyor çünkü zamanı yok. Kommen gelmek, die Zeit zaman vakit, haben sahip olmak anlamlarına geliyor. Örnek cümlemizi inceleyelim. Peter kommt nicht, Peter gelmiyor. Denn çünkü er hat, burada er özlem. Buradaki er arkadaşlar Peter. Peter erkek olduğu için burada er öznesi kullanıyoruz. Eğer sie olsaydı arkadaşlar, yani kadın olsaydı ikinci kısımda sie öznesi kullanmam gerekecekti. Haben sahip olmak fiilinin er öznesine göre çekim arkadaşlar hat oluyor. Burada da fiilimizi yazalım. Haben akkusativ kullandığımız için arkadaşlar keine Zeit akkusativ durumu oluştu. Zeit'in artikeli gördüğünüz gibi die. Die artikeli de akkusatifte değişmediği için kein'den sonra e takısının gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Ich habe das Buch nicht gelesen, denn es war langweilig. Kitabı okumadım çünkü sıkıcıydı. Lesen okumak, sein olmak, langweilig sıkıcı anlamına geliyor. Örnek cümlemizi inceleyelim. İlk cümlemiz arkadaşlar geçmiş zaman cümlesi. Ich habe das Buch nicht gelesen. Lesen fiili burada gördüğünüz gibi geçmiş zamanda kullanılmış. Virgülden sonra denn bağlacı. Es burada arkadaşlar öznemiz ve sein olmak fiili burada geçmiş zamanda kullanılmış. S'e göre çekimi war oluyor. Burada es öznesi kullanmamızın nedeni arkadaşlar es ile de das Buch'u kastettiğimiz için arkadaşlar ve Buch kelimesinin artikeli das olduğu için burada es öznesi kullanıyoruz. Ich werde sie anrufen, denn sie wartet auf mich. Ben onu arayacağım çünkü o beni bekliyor. Anrufen aramak, telefon etmek, warten beklemek anlamına geliyor. Burada dikkat edelim arkadaşlar. Gelecek zaman cümlesi görüyoruz. Gelecek zaman cümlelerinde nasıl cümle kuruyorduk? Werden yardımcı fiilini öznemize göre çekimliyoruz. Ich werde. Dann fiilimizi arkadaşlar cümlenin sonuna atıyoruz. Burada sie'yi arkadaşlar sizli bir konuşmayla karıştırmayalım. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar sie S küçük yazılmış. Yani onu kastediliyor. Buradaki o kişi de kadın arkadaşlar. Zaten ikinci kısımda baktığımız zaman virgülden sonra denn bağlacı kullanıldı. Sie buradaki sie'ye gidiyor arkadaşlar. Bekleyen kişi. Sie wartet yani warten fiili de arkadaşlar burada tekile göre çekimleniyor. Fiilimizi yazalım, öznemizi yazalım. Ve warten arkadaşlar auf prepozisyonunu kullandığımız için auf akabinde akkusatif kullanıyoruz. Beni bekliyor dediğimizde auf mich demem lazım arkadaşlar. Akkusatif olduğu için yani mir değil de mich dememiz gerekiyor. Ich trinke Tee, denn es ist kalt. Çay içiyorum çünkü hava soğuk. Trinken içmek, sein olmak, kalt soğuk anlamına geliyor. Ich trinke Tee, çay içiyorum çünkü denn es özlem, sein olmak fiili de es öznesine göre çekimi ist oluyor arkadaşlar. Normal cümlemizi kuruyoruz.
Er liest das Buch noch einmal, denn er hat es nicht verstanden. Kitabı bir kez daha okuyor çünkü onu anlamadı. Lesen okumak, verstehen anlamak anlamına geliyor. Er burada ilk cümlemizde öznemiz. Bakın lesen fiili arkadaşlar. Düzensiz bir fiil. Er'e göre çekimi liest oluyor. Neyi okuyor? Kitabı okuyor. Das Buch. Virgülden sonra arkadaşlar denn bağlacı kullanıldı. Er öznem. Burada arkadaşlar geçmiş zaman cümlesi görüyoruz. Yani denn'den sonra normal cümlemizi kurduğumuz için arkadaşlar bir değişikliğe gitmiyoruz. Normal cümlemizi kuruyoruz. Yani geçmiş zamanda verstehen fiilini nasıl kullanıyorsak er hat es nicht verstanden. Burada bir değişikliğe gitmeden cümlemiz kuruldu. Haben yardımcı fiilinin er öznesine göre çekim arkadaşlar hat oluyor. Ve verstehen'de geçmiş zaman durumundan dolayı verstanden şeklinde cümlemizin sonunda yer aldı. Es ile de kastedilen arkadaşlar burada das Buch. Yani Buch'un kelimesinin artikeli das olduğu için onu anlamadım dediğimizde es kullanıyoruz arkadaşlar. Ich werde ihm helfen, denn er ist mein Freund. Ona yardım edeceğim çünkü o benim arkadaşım. Helfen yardım etmek, sein olmak, der Freund arkadaş anlamına geliyor. Ich werde ihm helfen. Burada gelecek zaman cümlesi görüyoruz. Ona yardım edeceğim. Werden yardımcı fiili burada ich öznesine göre çekilmiş. Werde. Ve fiilimiz arkadaşlar cümlenin sonunda herhangi bir çekime uğramadan yer alıyor. Ona yardım edeceğimde de bir datif durumu oluşmuş. Buradaki ona kişisi erkek olduğunu ihm'den çıkarabiliyorum. Virgülden sonra denn çünkü er burada ihm'e gidiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi erkek olduğu için er öznesi kullandım. Sein olmak fiili. Burada sein olmak fiili de er'e göre çekim arkadaşlar ist oluyor. Mein Freund, o benim arkadaşım. Freund'un artikeli de der olduğu için burada mein'in herhangi bir takı almasına gerek yok. Wir haben das Fenster geschlossen, denn es war kalt. Pencereyi kapattık çünkü hava soğuktu. Schließen kapatmak, sein olmak anlamından geliyor. İlk cümlemizde geçmiş zaman cümlesi görüyoruz. Wir haben das Fenster geschlossen. Pencereyi kapattık. Virgülden sonra denn bağlacını kullandım. Öznem burada es. Sein olmak fiili de es'e göre geçmiş zamanda çekimi war oluyor. Ich werde einkaufen gehen, denn der Kühlschrank ist leer. Alışverişe gideceğim çünkü buzdolabı boş. Einkaufen alışveriş yapmak, gehen gitmek, der Kühlschrank buzdolabı, sein olmak anlamına geliyor. İlk cümlemiz arkadaşlar gelecek zaman cümlesi görüyoruz. Alışverişe gideceğim. Virgülden sonra denn bağlacı kullanıldı. Çünkü burada arkadaşlar öznemiz der Kühlschrank. Özne yazalım. Özne devam ediyor. Sein olmak fiili de der Kühlschrank'a göre çekimi arkadaşlar ist oluyor. Sie fährt mit dem Bus, denn das Auto ist in der Werkstatt. O otobüse gidiyor çünkü araba oto tamirhanede, yani serviste tamirde şeklinde çıkarabiliriz. Fahren sürmek, taşıtla gitmek. Die Werkstatt oto tamirhanesi, das Auto araba, sein olmak, der Bus otobüs anlamına geliyor. Örnek cümlemizi inceleyelim.
Burada arkadaşlar öznem sie. Başta kullanıldığı için arkadaşlar bu sie'nin tekil mi ya da çoğul mu olduğunu fiilin çekimine bakarak anlayabilirim. Burada arkadaşlar fiilimiz fahren fiili fährt şeklinde çekimlendiği için sie öznesinin tekil olduğunu anlıyorum. Sie fährt mit dem Bus. Burada mit prepozisyonu kullanılmış. Mit'te arkadaşlar her zaman datif kullanıyoruz. Bundan dolayı bus kelimesinin artikeline bakıyorum. Der. Der artikeli de datif durumda dem'e dönüştüğü için burada gördüğünüz gibi mit dem Bus şeklinde yazıldı. Virgül denn bağlacı kullanıldı. Das Auto burada öznem. Sein olmak fiili de das Auto'ya göre çekim arkadaşlar ist oluyor. In der Werkstatt nerede arkadaşlar? Oto tamirhanede bir bulunma durumu var. Bulunma durumlarında datif kullanıyoruz. Werkstatt'ın artikeli die. Die artikeli de datif durumda arkadaşlar der'ye dönüşüyor. Bundan dolayı in der şeklinde yazıldı. Wir haben das Licht ausgemacht, denn es war zu hell. Işığı kapattık çünkü çok parlaktı. Çok aydınlıktı şeklinde de çevirebiliriz. Ausmachen kapatmak, sein olmak anlamına geliyor. İlk cümlemiz geçmiş zaman cümlesi. Wir haben das Licht ausgemacht. Işığı kapattık. Virgül denn çünkü es burada öznem. Sein olmak fiili de es'e göre çekim arkadaşlar war oluyor. Sie kauft dieses Auto, denn es ist günstig. O bu arabayı satın alıyor çünkü fiyatı uygun. Kaufen satın almak, das Auto araba, sein olmak anlamına geliyor. Biraz ikinci kısım anlam çevirisi oldu arkadaşlar. Sie kauft dieses Auto. Burada sie öznesinin arkadaşlar tekil olduğunu kaufen fiilinden çekiminden çıkarabilirim. Kauft şeklinde çekimlendiği için. Dieses Auto da arkadaşlar bu arabayı satın alıyor. Aslında burada kaufen'dan dolayı akkusatif durumu oluşmuş. Auto'nun artikeli das. Das artikeli de akkusatifte değişmediği için burada arkadaşlar das artikelinden dolayı es takısı geliyor. Ve buranın artikeli das olduğu için es ist günstig, yani burada uygun olan araba olduğu için ve arabanın artikeli das olduğu için arkadaşlar ikinci cümlemde özne olarak es kullanıyorum. Özne yazalım. Sein olmak fiili de arkadaşlar özneme göre çekimi burada ist oluyor. Ich werde diesen Film sehen, denn alle empfehlen ihn. Bu filmi izleyeceğim çünkü herkes filmi tavsiye ediyor. Der Film film. Sehen görmek, bakmak, empfehlen tavsiye etmek. Yani film sehen arkadaşlar filme bakmak gibi düşünebilirsiniz, izlemek gibi. Ich werde diesen Film sehen. Burada gelecek zaman cümlesi görüyoruz. Werden yardımcı fiili ich öznesine göre çekimi werde oluyor. Ve fiilim arkadaşlar burada cümlenin sonunda herhangi bir çekime uğramadan yer alıyor. Gelecek zaman cümlesi kurduk. Filmi izleyecek arkadaşlar. Diesen burada en takısını kullanmasının nedeni akkusatif durumun oluşmuş olması. Sehen'den dolayı. Filmin artikeli der. Der artikeli arkadaşlar akkusatifte değişen tek artikel den oluyor. Bundan dolayı diesen şeklinde kullandık. Virgülden sonra denn bağlacı kullandım. Alle empfehlen ihn. Burada alle çoğul olduğu için arkadaşlar özlem. Empfehlen fiili çoğula göre çekimleniyor. Neyi tavsiye ediyor? Onu tavsiye ediyor. Buradaki ihn arkadaşlar diesen filme gidiyor. Ihn şeklinde akkusatif şeklinde kullanmasının nedeni de arkadaşlar empfehlen'den dolayı, yani empfehlen'de burada akkusatif kullandığımız için ve der Film artikeli der olduğu için burada, yani erkek gibi düşünün arkadaşlar, eril olduğu için burada ihn kullanmam gerekiyor.
18. Örneğimiz: Wir werden den Vertrag unterschreiben, denn die Bedingungen sind akzeptabel. Sözleşme imzalayacağız çünkü şartlar kabul edilebilir. Der Vertrag sözleşme, unterschreiben imzalamak, sein olmak, die Bedingung şart anlamına geliyor. Örnek cümlemizi inceleyelim. İlk cümlemizde arkadaşlar gelecek zaman cümlesi görüyoruz. Wir werden den Vertrag unterschreiben. Werden yardımcı fiili wir'e göre çekimi werden oluyor. Ve unterschreiben fiili arkadaşlar cümlemizin sonunda yer alıyor. Herhangi bir çekime uğramadan. Neyi imzalayacak arkadaşlar? Den Vertrag, sözleşmeyi. Burada da unterschreiben fiilinden dolayı der Vertrag akkusatif durumundan dolayı den'e dönüştüğünü görüyoruz. Den Vertrag. Virgülden sonra denn bağlacı kullanıldı. Çünkü die Bedingungen burada öznemiz. Die Bedingung arkadaşlar şart demek. Die Bedingungen şartlar demek. Yani burada öznem çoğul olduğu için sein olmak fiili çoğula göre çekimleniyor. Ich nehme den Bus, denn mein Auto ist kaputt. Otobüse biniyorum çünkü arabam bozuk. Sein olmak das Auto araba anlamına geliyor. Ich nehme den Bus. Otobüse biniyorum anlamında. Normalde nehmen almak anlamına geliyor ama bu şekilde kullanıldığında arkadaşlar otobüse binmek anlamında oluyor. Virgülden sonra denn bağlacı kullanıldı. Mein Auto burada öznem ve sein olmak fiili mein Auto'ya göre çekim arkadaşlar ist oluyor. Er hat den Termin verschoben, denn er war krank. O randevuyu erteledi çünkü hastaydı. Der Termin randevu, verschieben ertelemek, sein olmak anlamına geliyor. Örnek cümlemizi inceleyelim. İlk cümlemizde geçmiş zaman cümlesi görüyoruz. Burada arkadaşlar verschieben fiili geçmiş zamanda kullanılmış. Neyi ertelemişler arkadaşlar? Den Termini burada akkusatif durum oluşmuş. Der artikeli der Termin arkadaşlar. Der artikeli akusatifte değişen tek artikel den oluyor. Bundan dolayı cümlemizde den Termin şeklinde yer aldı. Virgülden sonra denn bağlacı kullanıldı. Er öznem ve arkadaşlar sein olmak fiili burada geçmiş zamana göre er'e göre çekim arkadaşlar war oluyor. Er war krank, o çünkü hastaydı. Ich werde mehr lernen, denn ich möchte die Prüfung bestehen. Daha fazla çalışacağım veya daha fazla öğreneceğim. Çünkü sınavı geçmek istiyorum. Lernen öğrenmek, çalışmak, ders çalışmak, bestehen başarmak, sınavı geçmek anlamlarına geliyor. Ich werde mehr lernen bir gelecek zaman cümlesi. Werden yardımcı fiili ich öznesine göre çekimi werde oluyor. Ve fiilimiz lernen arkadaşlar cümlenin sonunda herhangi bir çekime uğramadan yer alıyor. Virgülden sonra denn bağlacı kullandık. Ich burada öznem. Möchten ich'e göre çekim arkadaşlar gördüğünüz gibi möchte oluyor. Ve möchte de arkadaşlar gördüğünüz gibi möchten'den dolayı, istemekten dolayı bestehen fiili cümlemizin sonunda herhangi bir çekime uğramadan yer alıyor. Wir reisen nach Berlin, denn wir lieben die Stadt. Berlin'e seyahat ediyoruz çünkü şehri seviyoruz. Reisen seyahat etmek, lieben sevmek anlamına geliyor. Wir reisen nach Berlin. Berlin'e seyahat ediyoruz. Virgülden sonra denn bağlacı kullanıldı. Wir burada öznem. Lieben fiili de arkadaşlar wir öznesine göre çekimi lieben oluyor.
Ich kann nicht kommen, denn ich muss für die Prüfung lernen. Gelemem çünkü sınav için çalışmak zorundayım. Kommen gelmek, lernen öğrenmek, ders çalışmak anlamlarına geliyor. Ich kann nicht kommen. Burada arkadaşlar bir können modal verbinin kullanımını görüyoruz. Bir modal verb kullanıldığı için arkadaşlar burada kommen fiili cümlenin sonunda yer aldığı ilk kısımda. Virgülden sonra denn bağlacı kullanıldı. Çünkü ich burada öznem. Müssen modal verbinin ich öznesine göre çekimi arkadaşlar muss oluyor. Ve bir modal verb kullanıldığı için de arkadaşlar lernen fiili cümlemizin sonunda yer aldı. Yani denn de arkadaşlar aslında çok basit. Normal cümlemizi kuruyoruz. Hiçbir değişiklik yok. Sadece ilk cümle bittiğinde virgül koyuyoruz. Ardından denn bağlacıyla arkadaşlar akabinde cümlemizi normal kuruyoruz. Herhangi bir değişikliğe gitmeden. Sie haben nicht helfen können, denn sie hatten keine Zeit. Yardım edemediler çünkü hiç zamanları yoktu. Helfen yardım etmek, die Zeit zaman vakit, haben sahip olmak anlamına geliyor. Sie haben nicht helfen können arkadaşlar. Virgülden sonra denn bağlacı kullanıldı. Çünkü sie, burada sie'nin çoğul olduğunu arkadaşlar ilk cümledeki sie'ye gidiyor. Haben yardımcı fiilini arkadaşlar çekiminden anlayabiliyorum. Yani buradaki sie çoğul. Çoğul yazalım. Çoğul olduğu için de ikinci kısımda tekrar ondan bahsettiğim için arkadaşlar küçük sie yazılsa da burada sie hatten, yani buradaki haben fiilini geçmiş zamanda çoğula göre çekimlemem gerekiyor arkadaşlar. Ich werde dich später anrufen, denn ich muss jetzt noch arbeiten. Seni daha sonra arayacağım. Çünkü şu an daha, daha çalışmam gerekiyor. Anrufen aramak, telefon etmek, arbeiten çalışmak anlamına geliyor. Ich werde dich später anrufen. Burada arkadaşlar gelecek zaman cümlesi görüyoruz. Werden yardımcı fiili, ich öznesine göre çekimi werde oluyor. Ve anrufen fiili arkadaşlar burada cümlemizin sonunda yer aldı. Seni arayacağım. Burada da akkusativ durumu var. Virgülden sonra denn bağlacı kullanıldı. Ich öznem. Muss, müssen modal verb kullanılmış. Müssen modal verbi ich öznesine göre çekimi muss oluyor. Bir modal verb kullanıldığı için de arkadaşlar gördüğünüz gibi arbeiten fiili cümlemizin sonunda yer aldı. Ich habe das nicht gekauft, denn es war zu teuer. Bunu satın almadım çünkü çok pahalıydı. Kaufen satın almak, sein olmak. Burada kaufen fiili geçmiş zamanda kullanılmış. Yardımcı fiilimiz haben yardımcı fiili. Virgülden sonra denn bağlacı kullandık. Es burada öznem ve sein olmak fiili geçmiş zamanda s'e göre çekim arkadaşlar war oluyor. Wir sind früher gegangen, denn es hatte angefangen zu regnen. Biz erken gittik çünkü yağmur yağmaya başladı. Gehen gitmek, es regnet yağmur yağmak anlamına geliyor. Wir sind früher gegangen. Burada arkadaşlar gehen fiilinin geçmiş zamanda kullanımını görüyoruz. Ama burada yardımcı fiilimiz arkadaşlar sein yardımcı fiili. Buna dikkat edelim. Wir öznesine göre çekimi sind oluyor.
Virgülden sonra denn bağlacı kullandık. Es burada özlem. Burada arkadaşlar anfangen fiilinin geçmiş zamanda kullanımını görüyoruz. Es hat angefangen. Yani bir cümlede değişikliğe gitmiyoruz. Ardından zu kullanıldı. Zu regnen arkadaşlar. Yani burada anfangen fiiliyle regnen fiilinin arkadaşlar bir cümlede birleştirilmesini görüyoruz. Bundan dolayı da zu'ya ihtiyaç duyuyoruz. Eğer bir modal verb olsaydı zu'ya ihtiyaç duymayacaktık. Ama burada arkadaşlar iki farklı fiil olduğu için zu'yu birleştirmem gerekiyor. Yani cümlemde de herhangi bir değişikliğe gitmedim. Sie haben nicht geantwortet, denn sie hatten das Handy ausgeschaltet. Cevap vermediler çünkü telefonu kapatmışlardı. Antworten cevap vermek, ausschalten kapatmak anlamına geliyor. Sie haben nicht geantwortet. Burada antworten fiilinin arkadaşlar geçmiş zamanda kullanımını görüyoruz. Yardımcı fiilimiz haben yardımcı fiili ve sie öznesine göre çekimi haben oluyor. Yani sie'nin buradan çoğul olduğunu anlayabiliyorum. İkinci kısımda denn bağlacı kullanıldı. Tekrar buradaki aynı sie'yi aldım. Sie burada çoğul olduğu için arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da haben fiili, yani haben yardımcı fiili geçmiş zamanda hatten şeklinde çekimleniyor. Burada ausschalten fiili de arkadaşlar geçmiş zamanda gördüğünüz gibi çekimlenmiş. 29. örneğimiz Ich habe nicht mit ihm gesprochen, denn er war sehr unfreundlich. Onunla konuşmadım çünkü o çok arkadaşça değildi. Yani kaba ve nazik olmayan biriydi. Sprechen konuşmak, sein olmak anlamına geliyor. İlk cümlemizde arkadaşlar sprechen fiilinin geçmiş zamanda kullanımını görüyoruz. Mit ihm arkadaşlar onunla, mit prepozisyonunda dativ kullandığımız için onunla, yani bu o kişinin erkek olduğu zaman arkadaşlar ihm kullanmam gerekiyor. Mit ihm. Den bağlacını kullandık virgülden sonra, ardından er öznemiz geldi. Sein olmak fiili arkadaşlar er öznesine göre çekimi burada war oluyor fiilimiz. 30. örneğimiz, son örneğimiz. Sie haben sich entschuldigt, denn sie haben einen Fehler gemacht. Onlar özür dilediler çünkü bir hata yaptılar. Sich entschuldigen, özür dilemek, refleksif bir fiil, machen yapmak, der Fehler hata anlamına geliyor. Burada arkadaşlar sich entschuldigen fiilinin geçmiş zamanda kullanımını görüyoruz. Yardımcı fiilimiz haben yardımcı fiili. Öznem burada sie. Sie öznesinin arkadaşlar burada çoğul olduğunu yardımcı fiilin çekiminden anlayabiliyorum. Haben şeklinde çekimlendiği için. Öznemiz burada sie olduğu için ve sich entschuldigen refleksif bir fiil olduğu için burada sich kullanmam gerekiyor. Virgülden sonra denn bağlacını kullandık. Sie öznem buradaki sie ile aynı arkadaşlar. Çoğul olduğu için burada machen fiili geçmiş zamanda kullanıldığında yardımcı fiilimi arkadaşlar haben yardımcı fiilini çoğula göre çekimlemem gerekiyor. Yardımcı fiilim çoğula göre çekimlendi ve machen fiili gemacht şeklinde geçmiş zamanda kullanıldığı için cümlenin sonunda yer aldı. Ve machen fiilini arkadaşlar akkusativ kullandığımız için einen Fehler'da akkusativ durumu oluştu. Der Fehler akkusativ durumunda den'e dönüşüyor. Der artikeli akkusatifte değişen tek artikel arkadaşlar. Bundan dolayı da einen yani en takısının gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Bu kuralla da videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Gramer derslerine devam edeceğiz. Eğer aklınızda bir konu varsa yorumlara yazabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Çok teşekkürler.